Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu akşam size Cübbeli Ahmet'in kaleme almış olduğu Tarikat-ı Aliye'de Rabıta-i Celliye isimli eserin dört yüz yetmiş bir ve beş yüz yirmi yedinci sayfalarından birer pasaj okuyacağım inşallah. Cübbeli Ahmet diyor ki, Nakşi Meşayihinden Mustafa Fevzi sırf rabıta konusunda telif etmiş olduğu İspatul Mesalik fi Rabıtat-ı Salik namındaki Mazlum Risalesinde buyurduğu şu beyitleri nakletmekte fazla mülahaza ediyorum diyor. Ne diyormuş Mustafa Fevzi? elli dört farzdan biridir rabıta, ehli aşkın rehberidir rabıta, hubbu fillahtır bu yolda rabıta, bir muhabbettir gönülde rabıta. Var bu yolda çok ehadisi nebi, rabıta makbulu haktır gün gibi diyor. E, Cübbeli de bu sözleri olduğu gibi benimsiyor ki aynen şu şekilde sayfanın dibinde şu notu düşmüş. Mustafa Fevzi Efendi'ye hak vermemek mümkün müdür diyor. Yani bu tamamen Kur'an'a ve sünnete aslında muhaliftir. Çünkü ne Kur'an'ın emridir ne de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emridir. Dinde rabıta diye bir şey yoktur. Bunu kendileri de biliyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin rabıta yapmadığını, sahabesine öğretmediğini, dinin aslında böyle bir şeyin olmadığını kendileri de biliyorlar. Çünkü rabıtanın içerisinde ölülere istigase vardır. Halbuki alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu Kur'an'ın ana mesajı olarak sadece benden isteyin demektedir. Sadece kendisine yalvarmamızı, ona dua etmemizi, ona tazarru ile yalvarmamızı istemektedir alemlerin Rabbi. Halbuki bu şu anda ne diyor? Beyitlere bir bakalım. elli dört farzdan biridir rabıta diyor. Halbuki e, farzın terki, biz biliyoruz ki farzın terki azabı gerektirir. Dinde rabıta diye bir şey yoktur dedik. Bunlar dinde olmayan bir şeyi getirmişler, farz makamına oturtturmuşlar. Yani rabıtayı farz yerine koymuşlar ve ne demişler? Bu yolda çok vardır, bu yolda çok ehadisi nebi, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rabıta hakkında birçok hadis var demişlerdir. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme açık bir iftiradır. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rabıtanın reisinden dahi, rabıtanın esamesinden dahi bahsetmemiştir. Eğer bahsetti, bununla ilgili delil var diyorlarsa biz onlara delil deriz ki eğer sizler davanızda sadık kimseler iseniz ortaya delilinizi getirin. Delilinizi getirin. Kul hatu burhanekum in kuntum sadıkin. Rabıta makbuldür, hak, e, rabıta makbulü haktır gün gibi diyor. E, halbuki ne haktır ne de gün gibi açıktır. Dinde hiç olmayan, e, aslı astarı olmayan, e, sonradan uydurulan, kendisi hakkında ilk defa kitabın e, Halid-i Bağdadi tarafından bundan takriben yüz altmış sene önce yazılan e, bir uydurmadır.
Bizim dinimizde rabıta diye bir şey yoktur. Kardeşler, sayfa dört yüz yetmiş birden okuyorum. Ee, Cubbeli diyor ki bazı ulema doğacak çocuğa bereketi sirayet eder ümidiyle kişinin cima halinde salih kimseleri düşünmesini güzel görmüştür. Şimdi bakın, e, yani ne demek istiyor? Siz çocuğunuzun salihlere benzemesini istiyorsanız cima halinde ne yapın? O salih kimseleri e, hayal edin. Onları düşünün ki çocuğunuz salihlerden olsun, onlara benzesin. Yani Allah Celle Celaluhu bunu hayırlı ıslah eylesin. Bunun küfürleri, şirkleri, bidatleri, hurafeleri böyle e, tavan yapmış durumda. İnternette zaten yaz, e, Cubbeli Ahmet'in şirk ve küfürleri yazdığınız zaman onlarca, yüzlerce videosunu göreceksiniz. Değerli kardeşlerim, size bir tavsiyem var. E, bunun söylediği sözlerin e, küfür mü, şirk mi olduğunu bilebilmek için siz dinleyenlerin tevhid ve şirk konularına vakıf olması icap eder. Tevhid nedir, şirk nedir, tevhidi bozan unsurlar nelerdir, La ilahe illallah'ı bozan unsurlar nelerdir? Eğer ki siz bunu bilmiyorsanız onun söylediği, anlattığı hikayeler, e, küfürler, menkıbeler size gayet basit gelir. Allah Celle Celaluhu bu adamı hayırlı ıslah eylesin inşallah.